Adım Aylin Mayda. İkiz kızlarım var. Spor A Ş'nin sporcusuyuz. Ee, bu turnuva düzenlendiği için Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne, Spor A Ş ailesine çok teşekkür ediyoruz. Bu turnuvada ikizlerimden Betül Mayda turnuva ikincisi oldu. Ee, çok güzel bir deneyim oldu bizim için. İlk defa şehir dışından böyle bir e, büyük bir organizasyona katılmış olduk. Her şey için teşekkür ederiz. Umarız tekrar tekrar olur yani. <laughs>
İsmim Bilal Demet. Kahramanmaraş'tan katılıyoruz. Ee, oğlumu getirdim. Güzel bir organizasyon. Ee, devamını diliyoruz. Herkese de tebrik ediyorum. Güzel bir organizasyon oldu. Kayseri'yi de e, görmüş olduk bu vesileyle. İnşallah tekrar nasip olur. Bu alanı bize tesis eden e, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Aden, Kırşehir'den geliyorum. Annem ve takım arkadaşlarımla geldim maça. Ee, çok iyi sonuçlar çıkardık. Hepimizin güzel dereceleri oldu. Ee, ayrıca Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne de çok teşekkür ederim.